Tarım Kredi Marketler'de bu hafta indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Elit marka elli adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı kırk lira. sekiz yüz elli gram Torku süzme peynirin fiyatı kırk dokuz lira. Elit markasına ait beş kilogram beyazlar ve renkler için toz deterjanın fiyatı yetmiş lira. bir kilogram Torku tereyağın fiyatı yüz yirmi üç lira. Solo markasına ait on altı adetten oluşan iki katlı tuvalet kağıdının fiyatı elli dört lira. beş yüz gram ağırlığındaki Tarım Kredi kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi dört lira. iki kilogram ağırlığındaki toz şekerlerin fiyatları otuz dört lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Tarsüt markasına ait iki yüz elli gramlık peynir çeşidinin fiyatları yirmi beş lira. Peros marka yedi kilogram beyazlar ve renkler için çamaşır deterjanının fiyatı yüz lira. Tarım Kredi marketlerde dört yüz gram Torku marka toz peynirin fiyatı ise kırk beş lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta beş litrelik ayçiçek yağı yüz otuz beş liradan satışa sunulacak. Ören markasına ait sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki domates püresinin fiyatı otuz lira. Elit marka yedi yüz elli milim bulaşık deterjanının fiyatı on bir lira. Oma'dan beş buçuk kilogram toz deterjanın fiyatı yüz yirmi üç lira. Familya marka on iki adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı seksen üç lira. Tarım Kredi marketlerde L boydaki dokuz yüz gram siyah zeytinin fiyatı elli lira. sekiz yüz elli gram ağırlığındaki Ankara süzme çiçek balının kavanoz fiyatı yetmiş lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta bir kilogram ağırlığındaki tiryaki siyah çayın paket fiyatı altmış lira. Seyidoğlu markasına ait üç yüz elli gram ağırlığındaki cevizli helvanın fiyatı yirmi lira. Yetiş markasına ait dört litre ağırlığındaki yumuşacı çeşidinin fiyatları otuz üç lira. üç yüz seksen gram ağırlığındaki vişne ve çilek reçeli çeşidinin fiyatları yirmi lira. Fermente dana sucuğun kilogram fiyatı yüz kırk lira. Bu arada marketlerin anlık indirimlerine haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Marmara Birlik'ten beş yüz gramlık L boydaki siyah zeytinin fiyatı otuz lira. Familya marka otuz iki adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz yirmi altı lira. Elit markasına ait yedi yüz elli milim sıvı sabun çeşitlerinin fiyatları on bir lira. Tarım Kredi marketlerde bir kilogramlık taze kaşarların fiyatları yüz lira. Torku marka dört yüz elli gram süzme beyaz peynirin fiyatı ise yirmi dokuz lira. sekiz yüz gram ağırlığındaki üzüm pekmezinin fiyatı otuz sekiz lira. Tarım Kredi marketlerde inek, koyun, keçi karışımı peynirlerin fiyatları elli üç lira. Tunas marka beş yüz gram sade ve kakaolu helvaların fiyatları yirmi lira. altı yüz seksen gram ağırlığındaki kornişon turşunun fiyatı on beş elli. Elit marka bin beş yüz milim farklı çeşitlerdeki yüzey temizleyicilerin fiyatları on bir lira. bir kilogram pilavlık bulgurun fiyatı on yedi lira. bir kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı yirmi beş lira.
bir litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı otuz üç elli. iki litre olanının fiyatı ise altmış dört elli. Elit marka on altı adetten oluşan iki katlı tuvalet kağıdı elli lira. on altılı üç katlı tuvalet kağıdının fiyatı ise altmış lira. bir kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin paketleri on sekiz elli. Sancak markasına ait kavurmanın kilogram fiyatı yüz doksan altı lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta bir kilogram Anadolu nohutun fiyatı yirmi iki lira. Tavuk butun kilogram fiyatı otuz iki yetmiş beş. bir kilogram ağırlığındaki pilavlık bulgurun fiyatı on dört lira. Dimes markasına ait bir litre ağırlığındaki meyve suyu çeşitinin fiyatları on beş elli. Elit marka dört adet banyo sabununun fiyatı yirmi bir lira. dört litre ağırlığındaki sıvı sabun çeşitinin fiyatları ise otuz altı lira. beş yüz gram Tarsüt marka az yağlı beyaz peyniri yirmi altı lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.